Arkadaşlar ben Gökhan, birlikte arkadaşlar P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandan beri video atamıyorum çünkü evde internet yok. Ne kadar şey gelmiş ya la. Arkadaşlar üstelik dört parmak oynamaya başladım. Ayarları da göstereyim, yani ben yapmadım. Ee, bir tane arkadaşım yaptı dün. Kendi internetinden kontroller, özellikleri, şekil nasıl yapmış bakalım. Şu şekil arkadaşlar, şu şurada şey, şurada silah, şurada dürbün, şey filan. Kaydetti, bunu çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar ben daha alışamadığım için özel birlikte ağır silah modunda oynayacağız. Daha alışamadım çünkü arkadaşlar, daha dün iki el o ambar yerinde atmıştım. Çok fazla oynayamadım yani. Şu kulaklığı da takalım. Yeni klasik maç. Şunu alalım. Başlattık mı biz oyunu ki? Başlamamış. Ben de başladı sanıyorum. Arkadaşlar hastayım. Yani bar nezlem, bar nezlesiyim ya ben, bar nezlesiyim arkadaşlar ben. Neden tuttu? Bar nezlem tuttu, o yüzden arkadaşlar. Hastayım. Arkadaşlar hastayım. Like atıp abone olmayı unutmayın ya. yirmi sekiz abonede kaldık arkadaş. Ha, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olup tümünü açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi hepinizi seviyorum. Bir video atıyorum arkadaşlar. Biri izleniyor, biri izlenmiyor.
Neden arkadaşlar? Benim videolarım neden izlenmiyor? Öyle. Geceleri ben uyanık kalıp size video çıkartmaya çalışıyorum. Şu alışamadım şu dört parmağa, şuna bak. Oynayamıyorum ki. Ha, şu şöyle tarayacağım, ben onu nasıl yapacağım? Helikopterlerin yerlerini biliyorum ben. Şuradan atlayacağım. Direkt ben atla, şurada helikopter vardı. Şuraya gideceğim. Şu altımıza E A S Polo'ya. Orada helikopter var. Helikopteri alacağım. Arkadaşlar. Hmm. Çabuk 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 çabuk. Orada silah da var da. Solo silah, silah boş ver sen. Ben direkt ben dal. Ana o helikopter yenilenmiş. Ne zamandan beri girmiyor ben hatırlamadan acaba? Ne kadar oldu ya la? Üstüne düşmem yok muydu be? Tamam da gelin olamaz da. Sorun olursa da R P G ile indiririz. Alışamadım şuna bakın arkadaşlar, oynayamıyorum. Ana. Bombayı alalım. Üstelik tedirginim. Şunu alayım. Binelim. Şuraya bir yandan korkuyorum. Neden neredeniz arkadaşlar? Hem şu yerine alıştım mı? Ve tedirginim adam var diye. Adam var mı ki bilmiyorum da. Dibimizde patlamasın da. Ay, özlemişim şu silahla vuruş atmayı ya. Hmm. Adam var mı? Yok. O adam orada mı? Adam mı ya la? İnelim. Adamsa bakalım bakalım. Adam olsaydı bizi öldürürdü ya. Şu an dört parmaktan çektim de elimi. Burada adam var mıdır da? Onun adam var ama.
Altımızda da şu, bizim takımın oradakileri. Bizim takıma sıkıyorsunuz. Anamızı neden siz? Helikopterle basarım oraya. Şunun üstüne inmem yok mu be? Şunun üstüne tek de. Hadi be. E, indik mi? Çık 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 ananı. Dedim bizim adam bana vurdu. Çık tutacağım. Abi bizi mi atıyor ya? Şu an şu silahı bulmam bile. Allah'a şükür. Yemin ediyorum ya, pompalı çıktı. Araç tamir paketi. Şu mermiyi de alalım. Ben R P G'yi alacağım ya, bana ne. R P G'yi ver. O nasıl hızlı geliyor lan? Silah yerine de Bizon adlı insanı ver bize. O yukarı çıkıp benim helikopterimi alacak. Sana o helikopteri yedirtmem kanka. O benim helikopterim. O benim helikopterim kanka. Ananı... O benim oğlum, benim lan. Benim mal. O benim mal mal. O benim Allah'ın malı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bizim adamımız bizim helikopter patlatıyor anasını. Patla. Şuradan çık anasını. Patlatırım vallahi. Billahi da patlatırım, tillahi da patlatırım ha. Ona çıkarsa. Onu patlatırım anasını. Oy. Tamam, ben şuna çıkacağım. Ben araç tamir kiti. Araç tamir kiti lazım da. Çanta yok mu? Çanta iki level almış. Tamam. Biz onu da yanımızda dursun. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Belli olmaz. Neden? Neden yani? Neden oyun? Neden bana? beş yeni olsa var ya şimdi arkadaşlar burada. beş yeni olsaydı ben, ben Fatih olmuştum beş yenide. Bana ne oğlum ya? Geç şuraya ya. Ay ananı. Kanka üstümüzde helikopter var. Helikopter benim. Ve ben onu alamıyorum. Anasını satayım. Lan. Ona çık, senin ananı bellerim ha. Yemin ediyorum ananı bellerim senin.
Lan. Ananı şuradan çıkmak varken ben buradan niye çıkayım? Lan ben salak mıyım? Bana niye salak doğurmuş, doğurmuşsun anamı? Lan o helikopteri patlatma Allah'ın beynini malı. Sıkma beynini s**eceğim ama senin ya. Bin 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 bin. Oh be. Ben şununla geçeceğim, sıkacağım adamlara. Bu ne lan? R P G mermisi bu. Ben çıkarsak benim R P G mermim mi harcanıyor? Yok, iyi, benim R P G mermim harcanmıyormuş. Şuna geçiyorum. Bak ben bu adamı öldürürüm ya. Ne diyorum ya. Bizim ikiyi öldüreceğim. İyi izle. Boom. Ölmedi lan. Lan niye çıktın? Ben bu adamı öldürürüm yemin ediyorum hacı. Net net ne ne ne. Sen oğlum bittin. Benim helikopterimi çalmak neymiş göstereceğim sana. Hay beynine tüküreyim senin ya. Sana ben şuradan bir sıkmam yok mu be? Oraya çıkacaksın sen. Ümittin oğlum. Tüm hayatın şu an bana bağlı. Şimdi bir, iki, üç. Bam! Değmedi ya la. Ben bu adamı öldürmem be. Benim şimdi tamir kitim yok mu? Benim şimdi tamir kitim yok mu? Hayırdır sen? Ana adam var ha. Ben bu adamla saldırmam lazım o adamı benim. Bir tane araba gidiyor, araba gidiyor, araba. Benim adama dalmam lazım. Benim o adama dalmam lazım. Adam oraya indi arkadaşlar. Helikopter nerede? Şurada. O arabaya gitmem lazım benim. Ne lan o? Nasıl Uvaz lan o? Uvaz mı la o? Oy iki tane. Oy. Ay. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Şimdi seni öldürmemiz yok mu? Adamlar şu an benim anamı belleyecek.
Onu bellemek için geldi adam. Adam var şu an ha. Kim sıkıyor ya? Bana niye sıkıyorsunuz? Ben ne yaptım size abicim ya? Arkamdan biri sıkıyor. Bir önümden sıkıyor. Anlamadım ki ben. Bir şuradan sıkan var. Manyak lan bunlar. Şunu patlatmamız lazım ha. Patlasana Allah'ım manyak. La. M dört var. M dördü alırım ha. M dördü al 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 al. Öbürünün leşi nerede? Öbürünün leşi nerede? İkisinin, ha, birinci de burada. Varsa varsa satayım. Oo. Öbür o büyük silah nereye yaptık? Aa, şunu da al. Abi arkamdan da şuradan da adam var. Şuradaki arabaya ne oldu ya la? Ha, şurada araba vardı. Şunu patlatmamışıydı da. Sür şuna sür basamıyoruz mu ya biz? Ay tövbe tövbe. Öl lan. Ay arkadaşlar ne yapıyorum? Onun arkamdan A V M sıkıyorlar. Ay çok iyi. Adamda A V M var. Ne yapacağım ben? Nereden sıkıyor üstelik o A V M'yi o ya? Dört parmak oynuyorum şu an. Adam seninle uğraşamam. Çok korkuyorum da. Şuradan bombayı. Şunu da şuradan kapat. Şunu al. Nereden sıkıyorsun kanka? Şuradan sıkıyor olabilir misin? Hmm, sen şuradan. Hmm, bakalım bakalım nereden sıkıyorsun sen. Hmm, ay ne oluyor lan? Aa, koş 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 koş. Höt höt Şimdi hile gibi bir vuruş gelecek. Ananı. Hile gibi vuruş geliyor. Net net. Ananı olmadı ya la. Adam öyle bir vuruş yapacaktım ki. Ananı adam bana roket atıyor. Arkamdan atıyor, önümden atıyor, atıyor ya. Senin ananı bellemedim mi ben? Yok ebinin nikah. Kanka. Lan ne yapıyorsun? Bu adam hile harbi ya. Hile bu. Hile hile. Adam yanımıza roket atıyor ya. Korkutak dedik, anasını satayım. Biz korktuk. Nereden bildim? Helal olsun yani. İzleyici moduna gire hiç girmeyelim ya. Kesin çık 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 çık. Bunlar bizi kurtaracak da görecek. Allah'ım manyağı daha o ne la? O nasıl arzer? Arkadaşlar gerçek gameplay geliyor arkadaşlar. Gameplay'e geçeceğim. Hemen şuradan. Hemen çık buradan. Klasik. Altın sarı sonra geç. Kendimiz artık gerçek bir maça girelim. Cancağızım. Marikit Bertim o ne la? Şunu kaldır, şunu at çık kanka. Şunu sil ya. Aha, şu Türkmüş ya la. Çevirmiş mi? Değilmiş. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz var. Bu videoya ama çekiliş mi? Ne zaman yapacağım ki çekiliş? Arkadaşlar çekilişi yapacağım ama arkadaşlar siz yorumlara yazın çekilişe katılmak istiyorum diye. Ee, bir tane oyun var. G T A beşi vereceğiz arkadaşlar bir kişiye. Flash şeyle, yani Cloud Taxi PlayStation modelini vereceğiz başımıza. Takipçimize.
Arkadaşlar neden biz yirmi sekiz aboneyiz? Abi bakıyorum. Şimdi adamların şeyine bakıyorum. Abonelerine. Yani ben P U B G Mobile çekmiyorum diye mi abone olmuyorsunuz ya? Arkadaşlar o da olacak. Onu da çekeceğiz. Evet, bu arada tablete şey almama iki yüz elli T L falan kaldı arkadaşlar. iki yüz elli T L'yi ne zaman alırız? İşte arkadaşlar bayramda falan alabilirim. Ya da bursluluk sınavında. Oyun açılsın, ben videoyu başlat. Ee, neydi lan? Şu ne? Ne oldu? Hmm, eşleştiriliyor. Kapat tekrar aç, kapat tekrar aç, kapat tekrar aç, kapat tekrar aç. Olmazsa da evet. Hemen bir taarruz arenası neymiş? Onunla oynayacağım arkadaşlar. Şu, şu ayarları değiştirmem lazım. Kontroller. Silah tuşu var ya, özelleştire basalım da. Ha, bastık. Şu, şunu şurada biraz büyütelim. Şunu da büyütelim. Eşit olsun. Ama basamıyorum. Şu dürbünü büyüt. Şunu küçült biraz. Küçült şöyle el yüze falan düşür. Düşür. Ee, yüz on. yüz on, yüz beşte kalsın arkadaşlar. yüz beşte olmaz ki, yüz beşte ya. yüz otuz altıda kalsın. yüz otuz sekiz, yüz altı, yüz otuz, yüz otuz, yüz kırk. Belli olmuyor ya. Of. yirmi altı, yüz otuz sekiz. Ay yüz otuz sekiz yapacağım onu ben de. Zıplama tuşunu büyütelim ha. Arkadaşlar biz bu gidişle ben bu dört parmağa alışayım var ya. Neler yapacağım var ya. Arkadaşlar iki yüz yetmiş T L sonra iki yüz elli, iki yüz elli T L sonra arkadaşlar biriktirdikten sonra P U B G Mobile videosu gelecek. Tabletin açılımı videosu gelecek. Arkadaşlar P U B G Mobile, Zula Mobile falan yükleyeceğim arkadaşlar. Onunla filan. Şu ha ha be. Ama kaydetmedi. Ha tamam, bu şekilde dursun. Bak bu şekilde güzelmiş.
Nat nat na na na. Arkadaşlar şurada bir bug var. Onu yapabilir miyim bilmiyorum da. Orada bir bug var. Ve bom ve benim silahım yok. Scarlet. Ne yapabiliriz Scarlet ile? Hadi bakalım. Ha, sık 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 sık. Aha öldü la. Olmadı. O yapamam ben onu ya. Bana ne ya? Ben onu yapamayacağım şu an. Allah'ım malı. Görmüyor beni Allah'ım malı. Ya şurada M dört M dört olurdu. Ne oldu onlara ya? Silah yok. Anasını satayım. Silah yok. Ya of ne oluyor? Net net ne ne ne. Al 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 kara al. Kar doksan sekiz al. Kara al. Karı. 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 Yani. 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 Ha şu ver lan şu skal ananı adam aldı bile. M dört M dört <gasps> gitti, M dört gitti, M dört gitti, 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 M dört gitti. A K M ver ya, A K M daha iyi. A K M daha iyi. dört x boş ver, lazer. Ananı lazer aç şuna. Anam bu öldürdü beni yala. Ha, A K M olsun ya elimizde. Yani. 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 Gelsin el alem. Delikanlı görsün bu mahalle alev alev. Öl la öl anasını satayım öl. Öl öl öl. Ya abi tam ayağa kalkmışken mi vurursun ya? An senin ananı babanı bacını doğmamış gacını. Öpeyim kardeş ya. Ben seni çok tanıyorum ya. Ben seni çok iyi tanıyorum ha. Sen oradan böyle bir bombamı yersin. Hadi be. Hadi be vegenli be. Hadi be vegenli be. Neredesin kanka sen? Seni bir yiyelim çiğ çiğ. Tamam şurada da yok. Neredesiniz oğlum?
Alev alev alev. Ananı M dördünü. Acaba o yukarıda mı silah ya? Silahlar bakalım bakalım. Yukarıda mı arkadaşlar acaba silahlar, bakalım bakalım. Arkadaşlar yukarıda da yoksa bizim silahlar bug'a girmiş. Ee, orada adam orada, senin ananı bellemez mi ben şimdi Nebi? Ben Nebi senin ananı bellemem mi? Mal. Ay mal mal, bu da mal mı? Bu mal. M dört. Tamam, M dört bulduk. Arkadaşlar M dört bulmuş bulunmaktayız. Ee, sıkıyoruz. Gel gelsin ale ale ale. Öl anasını satayım. Öl da öl be. Tablet bir ara bir donuyor. Oh, ay tablet dondu, tablet dondu. Resim ödevi var ya. Uf. Ben burada gameplay çıkartacaktım da. Gameplay çıkartacaktım da. Gameplay yapamadık. Gel göğsünü tane vale vale. Öl la öl benim eğimime. Arkadaşlar benim hassasiyetimi değiştirmem lazım. La adamı görmüyor musun? Adamı görmüyor musun? Allah Allah Allah. Adamı görmüyor. Beni görüyor. Anasını satayım. Beni görüyor ya. Hadi lan oradan. Yer miyim sandın? Ananı ölsene be ya. Abi o adama bir headshot, headshot. Şu şeye alışmışım ya normal haline. Olmuyor ya. Uf. Lan dört x M dört. Aynen. Lan ne oluyor? Ölsene lan. Öl ama artık kardeşim. Öl ama ya. Hassasiyetimi değiştirmem lazım benim. Ya benim M dört dört X spreyim dünyanın en kötü spreyi olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Gel göğsünü bütün alem. Hadi bakalım. Ya benim en en iyi spreyim şeyde oluyor. altı x'te. Şu altı x ile üç x'te. Senin ananı bacını doğmamış gacını. Aga bunlar beni yene bizi yenecek. Benim böyle bir bombaya atıp da bunların üzerine düşmesi dünyanın en iyi şeyi.
Ananı üç kişi ne la bu? Anasını satayım, beni de gören de Klostrin sanacak. Beni gören Klostrin sanacak. Yemin ediyorum. Üç kişiye mi dalınır oğlum? Anasını avradısını ona ben sıkamam. Onda şey var. Kar var onda bak. Karı var, karı karı. Senin ananı babanı. Oy! La ben vurdum ya sandım. Şuna bak şuna. Şunu senin tipini. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.